İş Dünyası ve Sosyal Yaşam Dergisi Elit'in Yılın Enleri ödül törenine hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Merhabalar efendim.
Bursa'nın en eski, en köklü ve en güçlü medya kuruluşlarından biri olan Elit Dergisi, bir Eylül iki bin altı yılında doğru iletişim, dürüst habercilik fikrinden doğarak yayın hayatına başlamıştır. Düşsel bir serüveni, seviyeli yayıncılık ve objektif bakış ilkeleriyle harmanlayıp raflarda yerini en üst sıraya taşıyan dergimiz, gerçekleştirdiği faaliyetlerle de birleşince Bursa'da patronların dergisi olarak anılmaya başlanmıştır. Elit Dergisi, İş Dünyası ve Sosyal Yaşam olmak üzere iki başlıkta iki farklı dergi olarak hem iş dünyasını hem de cemiyet hayatını yansıtan bir aynadır.
Elit Dergisi'ne çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Sevgili kardeşim Yasin Tütüncüoğlu'na başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyorum Yasin kardeşimize. Gerçekten Bursa'nın en saygın, en başarılı derneklerini, sivil toplum kuruluşlarını ve iş adamlarını önümüze koydu. Bu konuda bir hareket getirdi Bursa'ya. Gerçekten bir farklılık, bir renk getirdi. Kendisi de çok renkli bir arkadaşımız. Bizim de İMSİAD olarak İnşaat Müteahhitleri Sanayici İş Adamları Derneği'nin de dergisini ilk defa basmış oldu kendisi. Onda çok başarılı oldu.
Bursa'ya katkı sağlayan proje ödülü. Yıldırım Belediye Başkanı Sayın İsmail Hakkı Edebali.
Yılın İş Kadını Ödülü Coşkun Öz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Oya Coşkun Öz Yöney.
Yılın en etkin sosyal sorumluluk projesi Kan Kardeşim Olur Musun projesi ile HETEDAR Yönetim Kurulu Başkanı Elif Güler Kazancı. Tebrik ediyorum.
Yılın en etkin oteli Palmira Otel. Genel Müdür Ersin Yazıcı. Genç, mütevazi, çalışkan.
Yılın en etkin Lions Kulübü Nilüfer Lions Kulüp Başkanı Çiğdem Gerçeksi.
Balkan TÜRKSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Aytuğ Onur.
Yılın Lider Eğitim Kurumu Şahinkaya Eğitim Kurumları Nurhan Oğuzhan Şahinkaya.
Yılın en çevreci sanayi bölgesi NOSAB Mehmet Fikri Ünal.
Ee, yılın çıkış yapan siyasetçisi Celil Çolak.
Yılın en sosyal kadını Hasbak Yönetim Kurulu Başkanı Zerrin Özgüle.
Yılın teknoloji ile büyüyen şirketi Ermaksan A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özkaya.
Onur ödülünü açıklıyorum. Orhan Holding Yönetim Kurulu Başkanı.
Yılın en sosyal turizm acentası Plaza Turizm Genel Müdürü Serdar Can'ın eşleri hanımefendiyi buraya davet ediyoruz.
Yılın en etkin alışveriş merkezi. Koru Park A V M. Genel Müdürü Feyza Sönmezer.
Bursa'nın arz ve talebine hizmet veren dinamik bir yayın olmasının yanı sıra bünyesinde sektörün tüm ihtiyaçlarına hızlı ve pratik çözümler üreten bir ajans da barındırmaktadır. Şirketimiz iş yelpazesini genişleterek Bursa ve Türkiye'de kreatif tasarım ve stratejik fikir veren büyük bir reklam ajansı olmuştur. Şehrin önde gelen isimleri Elit dergisinin farklı sayılarında kapakta yer almış, verdikleri değerli röportajlarla dergimizin bugünlere gelmesinde son derece büyük katkıda bulunmuşlardır. Elit dergisi röportajdan habere, araştırmadan dosyaya, açılıştan davete, Bursa'da yaşama yön veren isimleri sayfalarına taşıyıp, düzenlediği Elit Ödülleri gala gecelerinde bir araya getirerek Bursa'da yapılmayan organizasyonlara öncülük etmiştir. Bu konuda Elit ilk ve tektir. Düzenlediğimiz ödül gecelerinde yılın iş adamı, yılın iş kadını, yılın eğitim kurumu, yılın sağlık kurumu gibi çeşitli kategorilerde ödüller vererek Bursalıları hem onore eder, eğlendirir hem de böylesine özel davetlerde bir araya gelmesini sağlarız. Elit Dergisi, Bursa'nın geniş kitlelere hitap eden dergisi olarak on yıldan fazladır sektöre yön vermektedir. İstediğiniz hedef kitleye ulaşmanın en etkin yolu Elit Dergisi'nden geçer. Çünkü Elit Dergisi, B T S O, Bursaspor, Rotary, Lions, SİYAD'lar, GİAD'lar ve özel sivil toplum kuruluşlarının oluşturduğu seçkin dernek ve başkanların Türkiye'de iş dünyasına yön veren işletme sahiplerinin bizzat masasına ulaşan, Bursa'da bin beş yüzden fazla abonesi bulunan beş bin baskı tirajıyla şehrin bir numaralı dergisi olmuştur. İstikrar ve başarı kelimelerini vizyonundan asla çıkarmadan ilerleyen Elit Dergisi, iki bin on altı yılına gelindiğinde ekibiyle birlikte geride dolu dolu on yılı bitirmenin coşku ve mutluluğunu yaşamaktadır. Elit çok özel bir dergidir. Tıpkı sizin gibi. Çünkü içinde siz varsınız. Elit, yaşanan şehrin okunan dergisi.